Hafta sonu sokağa çıkma yasağı olacak mı? Normalleşme kararları için gözler kabinede. Cumhurbaşkanı Başkanlığında bugün son kez video konferansla yapılacak kabine toplantısından önemli kararlar çıkması bekleniyor. Hafta sonları uygulanan sokak yasaklarıyla çocuk, genç ve 65 yaş üstüne getirilen kısıtlamaların sürüp sürmeyeceği ana gündem maddeleri olacak. Kabinede 3 Haziran'da bitecek seyahat yasağının yanı sıra 65 yaş üstü ve 20 yaş altı grubun sokağa çıkma yasağı ile ilgili değerlendirmeleri yapılacak. Bu yasakların ikinci dalganın yaratılmaması için henüz tamamen kaldırılmayacağı belirtiliyor. Planlamaya göre 65 yaş üstü ve 20 yaş altı için getirilen yasağın bir süre sonra toplu alanlara girme sınırlandırılmasıyla kalkabileceği ifade ediliyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da Twitter'dan paylaştığı mesajda, "Genç arkadaşlarım, sokağa çıkma kısıtı kalktı. Maalesef bu uygulama 15-20 yaş grubunu, 65 yaş üstü büyüklerimizi ve 14 yaş altı çocuklarımızı şimdilik içermiyor. Sabırlı olmanızı, bize biraz daha zaman tanımanızı rica ediyorum" dedi. Ayrıca geçtiğimiz hafta 65 yaş üstü verilen memleket izni uygulamasının 20 yaş altındaki gençler için de sınavların ardından gündeme gelebileceği ifade ediliyor. Seyahat yasağının kaldırıldığı 16 büyük şehirdeki durumun yanı sıra yasağın devam ettiği 14 büyük şehir ve Zonguldak'taki son durumda kabinenin gündeminde olacak. Kabinenin en kritik gündem maddesi ise hafta sonları uygulanan sokağa çıkma yasakları olacak. Toplantıda Bilim Kurulu'nun önerileri doğrultusunda sıcak havaların etkisiyle kalabalıkların oluşabileceği ve virüsün yayılmasında beklenen düşüşün henüz olmadığı gerekçesiyle bu hafta sonu da bazı büyük şehirlere sokağa çıkma yasağı getirileceği ifade ediliyor.